Herkese selam, ben Haftalık İndirimler kanalından Zeynep. BİM'in yirmi bir Mart resmi kataloğu açıklandı ve birbirinden özel fırsatlarla karşınızdayız. Hazırsanız hemen detaylara geçelim. İlk olarak Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V sadece yirmi bin dokuz yüz doksan lira. Dahili Wi-Fi ve Bluetooth özellikleriyle donatılmış iki U S B girişiyle de dikkat çekiyor. Daha kompakt bir seçenek isteyenler için Senna elli inç Ultra H D Google T V fiyatı on iki bin dokuz yüz doksan lira. Arkays kalın teker elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. iki yüz elli watt motor gücüyle yirmi beş kilometre saat maksimum hıza ulaşabiliyor. Cep telefonu arayanlar için Casper Via otuz altı bin dört yüz doksan lira. elli megapiksel ana kamerası ve parmak izi Joker yüz tanıma özellikleriyle dikkat çekiyor. Daha ekonomik bir seçenek olan Tecno Spark Go ise beş bin yedi yüz elli lira. Range hoparlörlü kablosuz şarj cihazı. Fiyatı dokuz yüz yirmi beş lira. üç farklı mod lamba, kablosuz şarj ve telefon tutucu özellikleriyle çok fonksiyonlu. Para sayma makinesi iki bin iki yüz elli lira. Menzil genişletici dört yüz doksan dokuz lira. Tek tuşla kurulum kolaylığı sağlıyor. Şimdi ise mobilya ve ev ürünlerine geçiyoruz. Dekolav ahşap çocuk yatağı bin dört yüz doksan lira. Sağlam yapısıyla güvenli bir uyku alanı sunuyor. Evye borusu yüz doksan dokuz lira. İki fonksiyonlu batarya uçları seksen dokuz lira. Kumtel turbo siyah cam ankastre set sekiz bin dokuz yüz elli lira. Kumtel inverter mikrodalga fırın bin dokuz yüz doksan lira. yirmi litre kapasitesiyle kullanışlı. Gelelim küçük ev aletlerine. Home and Stand Mixer dört bin iki yüz elli lira. beş litrelik karıştırma hacmiyle mutfakta büyük yardımcınız. Kumtel vakum makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Homend Türk kahve makinesi fiyatı bin üç yüz doksan lira. beş fincan kapasitesiyle kahve keyfini artırıyor. K-Smart üç çekmeceli derin dondurucu altı bin yedi yüz elli lira. K-Smart mini buzdolabı beş bin dört yüz doksan lira. Heyfer şarjlı süpürge dört bin dokuz yüz elli lira. üç yüz elli watt gücüyle tozu tamamen temizliyor. Rence elektrikli dikey süpürge dokuz yüz doksan dokuz lira. bir litrelik geniş toz haznesine sahip. Kumtel dijital camlı banyo baskülü. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Maksimum yüz seksen kilo kapasiteye sahiptir. Şimdi ise sırada mutfak ve servis ürünleri yer alıyor. Philips ekmek kızartma makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Altı kızartma ayarı sunuyor. Philips su ısıtıcı dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips doğrayıcı bin dört yüz elli lira. Philips filtre kahve makinesi bin yedi yüz elli lira. bir virgül iki litrelik geniş demliği ile aynı anda on fincan kahve hazırlayabilirsiniz. Onvo dijital çay makinesi bin altı yüz doksan lira. Kumtel soğuk tutucu içecek ve makyaj dolabı bin iki yüz elli lira. dört litrelik kapasitesiyle içeceklerinizi serin tutar, makyaj malzemelerinizin korunmasını sağlar. Kompakt tasarımıyla her ortama uyum sağlar. Hayfer Mini Blender Set bin yüz doksan lira. Polo Smart saç sakal düzeltme makinesi üç yüz on dokuz lira.
Güral porselen kırk sekiz parça yemek takımı üç bin iki yüz doksan lira. Emsan çatal kaşık bıçak seti bin yedi yüz doksan dokuz lira. otuz parçalık bu set sofralarınızı tamamlıyor. Natura Lav sedef işlemeli hasır tepsi üç yüz doksan dokuz lira. dört yüz yetmiş santilitre altın rimli meşrubat bardağı yüz seksen dokuz lira. üç yüz kırk beş santilitre altın rimli su bardağı yüz elli dokuz lira. üç yüz elli santimetre altın rimli ayaklı su bardağı iki yüz yirmi dokuz lira. Hisar çelik çaydanlık bin doksan dokuz lira. Emsan derin çelik tencere yedi yüz doksan dokuz lira. Emsan karnıyarık çelik tencere yedi yüz doksan dokuz lira. Emsan cam kapaklı çelik sahan altı yüz kırk dokuz lira. Mehtap derin tencere beş yüz doksan dokuz lira. Mehtap tava üç yüz altmış dokuz lira. Mehtap karnıyarık tencere beş yüz doksan dokuz lira. Mehtap sahan iki yüz doksan dokuz lira. Peynir sunum tablası iki yüz seksen dokuz lira. üç adet paslanmaz çelik peynir bıçağı içerir. Ahşap boncuk detaylı hasır sepet büyük boy üç yüz yirmi dokuz lira. Ahşap boncuk detaylı hasır sepet midi boy iki yüz kırk dokuz lira. Ahşap boncuk detaylı hasır tepsi iki yüz doksan dokuz lira. Tefal wok tava altı yüz yetmiş dokuz lira. Yapışmaz kaplamasıyla sağlıklı pişirme sunuyor. Tefal şef bıçağı üç yüz kırk dokuz lira. Son olarak ev gereçleri ve dekorasyon ürünlerine geçiyoruz. Okyanus Home Banyo seti iki yüz doksan dokuz lira. Tekerlekli organizer yüz yirmi dokuz lira. Çekmeceli komodin beş yüz yirmi dokuz lira. Kelebek kurutmalık beş yüz kırk dokuz lira. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.